Merhaba, Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi üzerine hazırladığımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Elimize ulaşan, sizin gönderdiğiniz makaleler, notlar, analizler gerçekten çok zengin bir kaynak havuzu oluştu.
Evet, bayağı kapsamlı materyaller geldi.
Amacımız da burada bu kaynaklardaki kilit noktaları, en çarpıcı fikirleri sizin için damıtmaya çalışmak. 18. yüzyıl Londra ve Paris'i, o çalkantılı dönem, Fransız devriminin gölgesi. Sizin kaynaklarınızın merceğinden bakacağız bunlara.
Hı hı. O dönemin ruhunu yakalamak önemli.
Hemen o unutulmaz girişle başlayalım mı? Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Gönderdiğiniz kaynaklardan biri mesela bu cümlenin sadece edebi bir başlangıç olmadığını söylüyor. Yani romanın temelindeki o ikilemleri, umut ve umutsuzluğu, bilgeliği ve aptallığı daha ilk satırdan nasıl özetlediğini harika analiz etmiş.
Kesinlikle çok güçlü bir başlangıç. Sadece bir cümle değil, romanın özeti gibi adeta.
Hikayenin kalbinde tabii Charles Darnay var, Sydney Carton, Lucie Manette. Bu üçlü, sizin gönderdiğiniz notlarda özellikle Carton karakterinin o içsel çatışmaları, değil mi, o dönüşümü, ona yapılan vurgu çok dikkat çekiciydi.
Evet, Carton gerçekten katmanlı bir karakter. Kaynaklarda da bu derinliğe epey girilmiş. Etraflarında da tabii Doktor Manette var, intikamcı Madame Defarge, Sadık Jarvis Lorry, unutulmaz yan karakterler bunlar.
Tabii. Ve bütün bu kişisel öyküler bir yanda devrim Fransa'sının o kaosu, diğer yanda daha tırnak içinde sakin görünen Londra. Bu zıtlık fonunda ilerliyor hep.
Kesinlikle. Karakterlerin ötesinde kaynaklarınız Dickens'ın işlediği o derin temalara çok odaklanmış. Fedakarlık ve bir tür yeniden doğuş, yani resurrection fikri çok merkezi bir yerde duruyor.
Evet, evet.
Paylaştığınız analizlerden biri mesela Sydney Carton'ın yaptığı o büyük fedakarlığın sadece romantik bir jest olmadığını savunuyor. Aynı zamanda diyor ki dönemin toplumsal çözülüşüne karşı bireysel bir ahlaki duruşu temsil ediyor. Bu ilginç bir yorum.
Çok katmanlı, doğru. Bu yeniden doğuş meselesi Doktor Manette özelinde de ilginç aslında. Başka bir kaynakta gördüm. Onun Bastilya'dan kurtuluşu sadece fiziksel bir özgürleşme değil diyor. Aynı zamanda travma sonrası hayata tutunma, ruhsal bir diriliş süreci olarak ele alıyor.
Hı hı. Kızının sevgisiyle olan bağlantısı da çok önemli orada.
Aynen, onu vurguluyor kaynak. Peki şeye ne demeli? Adalet arayışıyla kişisel intikam arasındaki o tehlikeli sınır.
Gönderdiğiniz materyallerde bu da sıkça işlenmiş. Özellikle devrim mahkemeleri, Madame Defarge karakteri.
Evet, o çok kritik bir nokta. Yüce adalet idealleri nasıl kolayca böyle kişisel bir öç alma arzusuna dönüşebiliyor? Bunu çok iyi gösteriyor Dickens. Bir eleştirel makale vardı, Defarge'ın ördüğü o örgü.
Evet, meşhur örgü.
Sadece kurbanların listesi değil, aynı zamanda devrimin kendi kendini tüketen şiddetinin bir metaforu olduğunu öne sürüyor. Bu da güçlü bir bakış açısı.
Çok çarpıcı gerçekten. Peki ya Dickens'ın anlatım gücü, üslubu? Kaynaklarınızdan biri onun sembolizmi kullanma biçimine dikkat çekiyor. Mesela dökülen şarap, giyotinin gölgesi.
Evet, o semboller çok etkili.
Dökülen şarabın sadece yaklaşan kan dökülmesini değil, aynı zamanda halkın yıllardır biriken ve artık taşan öfkesini de simgelediği yorumu vardı bir yerde. Bence bu çok yerinde bir tespit.
Kesinlikle. O açılış cümlesine tekrar dönersek, zamanların en iyisi, en kötüsü. Kaynaklarınız bu ifadenin roman boyunca süren ikilikleri, Londra ve Paris, düzen ve kaos, kişisel ve toplumsal nasıl yansıttığına dair derinlemesine analizler sunuyor. Çok tutarlı bir yapı kurmuş aslında.
Hı hı, aynen öyle. Dickens sadece tarihi bir tablo çizmiyor yani. Gönderdiğiniz akademik makalelerin de altını çizdiği gibi adalet, fedakarlık, sevginin dönüştürücü gücü gibi evrensel ve zamansız sorular soruyor aslında.
Evet, bu çok doğru.
Bu temaların ve Carton gibi karmaşık, hani kusurlu ama sonunda kahramanlaşan karakterlerin bugünün okuru için neden hala bu kadar çekici olduğunu kaynaklarınız farklı açılardan ele alıyor. Romanın kalıcı etkisi de tam burada yatıyor bence. Belirli bir dönemi aşıp doğrudan insanlık durumuna sesleniyor. Özetle sizin paylaştığınız kaynaklar ışığında İki Şehrin Hikayesi, tarihi bir fon üzerinde insan ruhunun derinliklerini, fedakarlığın o beklenmedik gücünü ve toplumsal altüst oluşların bireyler üzerindeki silinmez izlerini ustalıkla anlatan, zamanı aşan bir eser olarak çıkıyor karşımıza. Bu sadece bir roman özeti değil tabii, sizin materyallerinizden damıttığımız bir analiz aslında.
Ve bu incelemeler şunu gösteriyor ki, romanın sorduğu sorular, yarattığı karakterler, onu sadece edebi bir klasik yapmıyor, aynı zamanda üzerine tekrar tekrar düşünmeye, tartışmaya değer kılıyor. Sizin kaynaklarınız da bu tartışmayı zenginleştiren pek çok farklı bakış açısı sundu gerçekten.
Son olarak size yine bu kaynaklardan ilhamla üzerinde belki biraz düşünebileceğiniz bir soru bırakalım. Romanda bu kadar güçlü işlenen fedakarlık teması sizin kişisel hayatınızda veya bugünün bu karmaşık dünyasında ne gibi yankılar buluyor acaba? Carton'un o son seçimi, günümüzdeki bireysel ve toplumsal sorumluluk anlayışımız hakkında bize ne söylüyor olabilir? Biraz bunu düşünmeye davet edelim sizi.